Illustrator'da kitap kapağı için yeni bir belge oluşturarak tasarımımıza devam edelim. Programı açtıktan sonra File New komut yoluyla kitap kapağına özel bir belge oluşturalım. Açılan New Document penceresinde Name kısmına Pop Art kitap kapağı ismini verelim. Burada Türkçe karakter ve boşluk kullanmamaya özen gösterebilirsiniz. Profile bölümünden Print, çünkü basılı medya için bir iş üretiyoruz. Number of Artboards bölümü de bir adet olarak kalabilir çünkü bir adet kapak tasarım yapacağız. Daha sonra kitap kapağının varyasyonları için artboard'u çoğaltabiliriz. Size bölümüne geldiğimizde öncelikle Units bölümünü milimetre olarak değiştirelim ve ardından kapak boyutlarımızı belirleyelim. Kitap kapağının kapalı boyutu yatayda yüz kırk milim olduğu için ön ve arka kapak tasarımını yatayda topladığımızda iki yüz seksen milimetredir. Artı sırt payını da eklersek, yaklaşık bir buçuk santimlik bir sırt payı eklersek width kısmına iki yüz doksan beş yazmamız yeterli olacaktır. Height bölümü ise yirmi bir santim yani iki yüz on milimetre olarak belirleyebiliriz. Şimdi en önemli kısma geldik. Kenarlarından vereceğimiz taşırma payı. Bu kısım bleed kısmıdır. Taşırma payı her kenardan beşer milimetre olacak şekilde verebilirsiniz. Bleed kısmının sonundaki zincir bu şekilde işaretli ise kapalıdır ve sadece bir tanesine beş yazmanız top, bottom, left, right gibi dört yönden de beşer milimetre taşırma payı vermenizi sağlar. Advanced bölümü kapalı olabilir. Açtığınız zaman C M Y K üç yüz olmasına dikkat ederek başlayabilirsiniz. OK dediğimizde yeni dokümanımız açılacaktır. Yeni doküman açıldığında beyaz olarak gördüğünüz kısım kitabın boyutlarını veren kısım, kırmızı çizgi ise taşırma payının olduğu bölümdür. Kitap kapağı tasarımı için yeni bir belge oluşturduk. Şimdi grid sistemi tasarımıyla devam edebilirsiniz.